Seni görmeyen gözün eyleyeyim, seni bilmeyen aklın eyleyeyim, seni özlemeyen kalbin eyleyeyim. Ya Resulallah, selam aleyk.
Ya Resulallah,
muhtacız sana,
Ya Habiballah,
aşığız sana,
Ya Nebiyallah,
hayranız sana. Ya Resulallah, selam aleyk.
Evet. Erbaa Belediye Başkanımız
Seni görmeyen gözün eyleyim, seni bilmeyen aklın eyleyim, seni özlemeyen kalbin eyleyim. Ya Resulallah, selam aleyk. Seni görmeyen gözün eyleyim, seni bilmeyen aklın eyleyim, seni özlemeyen kalbin eyleyim. Ya Resulallah, selam aleyk.
Ya Resulallah,
Muhtacız sana.
Ya Habib.
Evet, Erbaa Belediye Başkanımız Sayın Ertuğrul Karagöz de teşrif ettiler. Evet, bir görüşlerinizi alalım.
Evet, Allah kabul etsin diyoruz. Köylerimizde bizim geleneksel hale çoktan beri geldi zaten. Allah afetten, kazadan, beladan, doludan, yağmurdan, dondan çiftçimizi korusun inşallah. Amin. Şehirlerimizi, köylerimizi korusun.
Amin. Sağ ol, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Seni görmeyen gözün eyleyim, seni bilmeyen aklın eyleyim, seni özlemeyen kalbin eyleyim. Ya Resulallah, selam aleyk.
Ya Resulallah.
Muhtacız sana.
Ya Habiballah.
Aşığız sana.
Cümleden kolay gelsin.
Ya Nebi
Elimizde ne var?
Hayranız sana. Ya Resulallah, selam aleyk.
Burada tatlı var. Burada dolma. Feyza, bir baksana. İyisin inşallah. Evet, Feyza bir buraya bak. O sizin bir Yağız var, tanıyor musun onu?
Evet kardeşim.
He, seviyor musun onu?
Evet.
O da seni çok seviyormuş.
İnşallah öyledir.
He. Yalnız o beni sevmiyor dedi, ben de onu sevmiyorum falan dedi de. Sonradan da seviyorum dedi. İzlersin, çektim ben, iyi mi? Ha Yağız bak. Yağız görüyor musun? Seviyorum dedi. Ablam beni hiç sevmiyor dedi.
Yalan.
Yalan bak. Yağız yalanımış bak, seviyorum dedi. Tamam. Şey, annen onu götürmemiş, üzülmüş. Sen de üzüldün mü? Ay, annen gibi İstanbul'a gitmişler ya bir yere. Sen de üzüldün mü?
Yok. Teşekkürler, teşekkürler hadi.
Seni görmeyen gözün eyleyim, seni bilmeyen aklın eyleyim, seni özlemeyen kalbin eyleyim.
Çektim çektim ha şimdi ha.
Ya Resulallah selam aleyk.
Ya Resulallah,
Muhtacız sana,
Ya Habiballah,
aşığız sana,
Ya Nebiyallah,
hayranız sana. Ya Resulallah selam aleyk.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Aman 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 aman.
Nasılsınız Raykut?
İyiyim Kaymakam Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
30 seneye yakın ben bu köyde kaldım.
İmamlık yaptım maşallah.
Evet, evet.
Çok güzel.
Rotasyon olduydu. Oradan Tonu'ya gittim işte. Orada da emekli olduk.
Bayağı sevmişsin belli ki burayı.
<laughs> Evet. Bir söyleyeceğiniz var mı burayla ilgili?
Allah razı olsun. Bugün işte Yoldere Köyü muhtarlığımızın mevlüt etkinliğinde buluştuk. Allah hayırlarını kabul etsin diyorum. Köylerimizde bu dönemde işte böyle bolluk bereket için mevlüt yemekleri, ikramlar yapılıyor.
Evet.
İnşallah bu edilen dualar, yapılan ikramlar Allah-u Teala nezdinde inşallah bolluk bereket olarak çiftçilerimize yansır. Hayırlı bol bereketli kazançlar nasip etsin bütün çiftçilerimize. Bu dönem zor bir dönem ama inşallah bereketli olur diyorum.
Evet. İnşallah. Çok sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Seni görmeyen gözün eyleyim, seni bilmeyen aklın eyleyim, seni özlemeyen kalbin eyleyim. Ya Resulallah sen.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî edamena ve sekâna ve cealena minel müslimin. Ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sairi ehli ta'am vel akilin. Vel hamidin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. İlahi ya Rabbel Alemin. Senin nimetlerini tattık Allah'ım. Bu nimetlerin en güzelini bize cennette tattır Allah'ım. Amin. Ya Rabbel Alemin, bu nimetlerin kadrini kıymetini bilenlerden eyle bizleri. Amin. İlahi ya Rabbi, yerin göğün afetlerinden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Amin. Başımıza bir musibet geldiğinde bu musibetlerin bizim için bir imtihan olduğunu bilenlerden eyle bizi Allah'ım. Amin. Bize nimet verdiğinde ve vermediğinde de sana hamd eden hamid kullardan eyle bizi Allah'ım. Amin. Nimet verdiğinde bu nimetin senden olduğuna inanan ve bu nimetlere şükreden şakir kullardan eyle bizi Allah'ım. Amin. İlahi Rabbel Alemin, devletimize, milletimize zeval verme Allah'ım. Birlik ve beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle Allah'ım. Amin. İlahi ya Rabbel Alemin, sana inandık, sana güvendik Allah'ım. Dört tane bahtiyar yiğit insanların yollarındaki bu yiğit insanlar, bahtiyar insanlar, nübüvvet makamını temsil eden peygamberlerin yolunda bizleri daim eyle. Amin. Şehitlerin yolunda bizleri daim eyle Allah'ım. Sıddıkların yolunda bizleri daim eyle. Amin. Salihlerin yolunda bizleri daim eyle Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Seni görmeyen gözün eyleyim, seni bilmeyen aklın eyleyim, seni özlemeyen kalbin eyleyim. Ya Resulallah selam aleyk.
Ya Resulallah,
muhtacız sana.
Ya Habiballah,
aşığız sana.
Ya Nebiyallah,
hayranız sana. Ya Resulallah, selam aleyk. Seni görmeyen gözün eyleyim, seni bilmeyen aklın eyleyim, seni özlemeyen kalbin eyleyim. Ya Resulallah, selam aleyk. Seni görmeyen gözün eyleyim, seni bilmeyen aklın eyleyim, seni özlemeyen kalbin eyleyim.
Hem resim.
Ya Resulallah, selam aleyk.
Ya Resulallah,
muhtacız sana.
Ya Habiballah,
aşığız sana.
Ya Nebiyallah,
hayranız sana. Ya Resulallah, selam aleyk. Ya Resulallah, muhtacız sana. Ya Habiballah, aşığız sana. Ya Resulallah, hayranız sana. Ya Resulallah, selam aleyk.